Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umarım gününüz çok güzel başlamıştır. Henüz öyle değilse bile basit formülümüzü biliyorsunuz. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu onun gibi yürü. Arkadaşlar hani bir çizgi film vardı. Orada bir sahne vardı. Karşısına çıkan dev yaratığa bakıyordu kahraman. Tam böyle korkup kaçacak gibi oluyordu. Sonra zaten ben o kişiyim, ben o kahramanım. Sadece hatırlamam gerekiyor diyordu ve o yaratığın üstüne yürüyordu. O üstüne yürüdükçe yaratık şaşkınlıktan geri geri adımlar atıp ardından da kaçıyordu. İşte hayat da aynen böyle. Bazen zor bir kararın eşiğinde dururuz. Birinin sözleri canımızı sıkar ya da kendimizi yetersiz hissettiğimiz anlar olur. İşte o anlarda kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Ben kim olmak istiyorum? Yani o hayal ettiğim, kurguladığım, o çok güzel, harika hayatın içindeki ben kimim? Nasıl biriyim? O kişi olsaydım şu anda ne yapardım? Bu karşı karşıya olduğum durumla ilgili bir metafor gibi düşünün bunu. İki sandalye var hayatın tam ortasında. Biri şimdiki sizin, diğeri olmak istediğiniz kişinin sandalyesi. Her gün defalarca tercihlerde bulunuyorsunuz. Her karar bir sandalyeye oturmak gibi aslında. Ve unutmayın, değişim önce davranışa değil kimlik duygusuna dokunur. Yani siz kendinizi hala eski benliğinizle tanımladığınız sürece yepyeni davranışlar kalıcı olamaz. O yüzden bugün lütfen yolda yürürken, kahvenizi alırken, bir mesaj atarken kendinize hep şunu sorun. Şu anda olmak istediğim kişi gibi mi davranıyorum? Yoksa kurtulmak istediğim, değişmek istediğim kişi gibi mi? Eğer cevabınız birinciye evet ise, yani olmak istediğim kişi gibi davranıyorum ise dönüşüm başlamıştır. Kendinizi kutlayın çünkü hayat adım attığımız anda değişir ve o adım içsel benliğimizden başlar. Bugün buna biraz odaklanın lütfen. En iyi versiyonum olsaydı nasıl davranır, nasıl düşünür, neler yapardı? Yarın görüşmek dileğiyle. Hepinize selamlar, sevgiler.